Conan O'Brien bileti buldum. Baban sever mi Conan O'Brien?
Babam bayılır Conan O'Brien'e.
Baban da Conancıdır ha.
Babamda Conan'ın ifşaları vardı.
Babana Karslı Conan diyorlarmış.
Karslı koyan diyorlar babama.
Ona ben Mesut'unkini kaldırıyorum. Ananın nikahı ya. Abi ya.
Oo!
Ne dedi sana? Ne dedi sana? Ne yapalım abi?
Alo! Seni dinliyoruz lan! Cevap ver.
Ya bu hep bu herif kötü konuşuyor. Bunu s**in. Hayaletler.
Hadi beni.
Hey ho! Hey ho! Eytan! Yanmayalım mı? Eytan!
Adamın vücuduna girişi olan her şey bir anda ambargo oldu. Bak giriş çıkışlar kapandı Ali biçimin bedenine, görüyorsun değil mi?
Bir de sevgili arkadaşlar, ben bir haftadır bir şey yemediğim için midem boş.
Ya yeter lan!
Bir haftadır kusamadım <laughs> gördüğünüz üzere. Hani adam aç mı geziyor diye sorduklarınızda. Belanı hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi mal. Sen manyak mısın?
Ne oldu?
Bu arada kedi maması zekaya acayip iyi geliyormuş. Hatırlarsanız normalde bu herif dümencinin tekiydi ve ben o dümeni yemem.
Hadi lan! 7 kere 8.
92 yine salaz. <laughs> Bana sektirmeden sonra abi.
<laughs>
Ya adam ayakkabısını falan çıkartıyor. Abi anasının avradını artık yeter daha ya.
Niye burayı mesela bir halı saha maçının soyunma odasına çeviriyorsun? Kokun da öyle olduğu için hiç zorlanmıyorum ambiyansa giriş yapmak.
Ayağı Hermes falan kokuyor zannediyor galiba. Yok öyle bir şey yani.
Bu biraz sansasyonel bir soru ama dürüst
Alalım.
Hadi yolla yolla.
cevap bekliyorum.
Okey.
Dışarı çıktığım bir geceyi
Yapma!
hatırlamayacak kadar sarhoş oldum.
Ananın hikaye yani tabii ki. Tabii ki yapmadım. Ha.
Ömrümde yapmadım.
Ama yaptım yazdım.
Yaptım işte salak.
O geceyi hatırlamayacak derecede mi?
Evet.
O kadar değil.
Evet, evet.
O geceyi oho.
O kadar değil.
Sabah uyandım bir an şaşırdım.
Yok yok.
Burası neresi? Ben burayı tanımadım.
Ben pandemiden önce falan benim atıyorum öyle bir geceden sonraki önümüzdeki bir hafta falan yoktu.
Sen zaten en son ne zamanı hatırlıyorsundur ki?
Yuh.
Geçmişin posasındaki alkol kalsa en son 4 ay önceyi hatırlıyorsundur.
Dünü çok güzel hatırlıyorum. Dokunmadan konuş. Dünü çok güzel hatırlıyorum.
Ne sanki bana nuru masaj yapmış gibi üstümde mi kaydın? Ne insanlara?
Dün çok güzeldi elektrikler kesildiğinde.
Ay.
Ne iyi. Oturduk sohbet ettik be.
Nesi güzeldi?
Ay abim ortam ya.
Sıradaki soru. Aha İngiliz baba. Bak sana şimdi çok enteresan bir şey göstereceğim. Aa bak. Roger Waters konseri demiştik. Arada kaynayan konsere bak. Dark Side of the Moon. Eski yazdığım not defteri. Şöyle garip garip şeyler çiziyorum.
Bakayım. Tam böyle şizofrenlerin çizdiği resimler gibi altından 50 tane başka anlam çıkıyor ya.
Bak. Anılarımı bile Moleskine kaydediyorum. Kaç senesi? 2008'den 12 yıl öncesinden bir not geliyor. O zaman tabii üniversitedeyim. Üniversite 1 ya da 2. sınıf. Güzel şeyler olacak. Buna inanıyorum. Aslında bu tarz konularda da inancım sonsuz. Hayatı fazlasıyla ciddiye aldığım için mutluyum. Hayatı ciddiye alamayacak kadar salak olmadığım için de son derece mutluyum. Ne diyorsun amına koyayım ya? Ellerim ağrıyor artık yazarken. E yazma amına koyayım. Sağ elimin hemen altındaki et parçası inanılmaz sızlıyor. <laughs> Çok şeyler yazmak istiyorum hem de çok hızlı ama elim izin vermiyor. Alışmalıyım, <laughs> alıştırmalı. Ya ben neler yazmışım ya.
Özür dilerim, bir şey soracağım. Bu Ladyboy sen misin?
O ne biliyor musun? Annem Tarkan böyle bir şey giyiyor diye bana bu pijamayı almıştı. O da bir peruk. Evde niye peruk var onu da bilmiyorum yani. Hürriyetine hadi işine bak.
Niye var biliyor musun?
Yok olmayı merak edecek bir altyapıya sahibim. Ama bunu yok olarak denemek istemiyorum.
Sende de ne kase varmış ya. Baksana bir de silip giymiş, namussuza bak.
Bende ilik gibi kase vardı.
Namussuza bak.
Merhaba ben Ali Biçim, ağzınızı kırarım yazmışım.
Amına koyayım, ne oldu lan?
Aha! 16 Temmuz, 16 Temmuz 2012.
Polonyalı adam.
Sevgili arkadaşlar, efsanevi bir şey buldum. 2011'de Okan Bayülgen'le çalışmaya başladıktan sonra tam bir sene aradan sonra bir tane beraber olduğum bir kadın var. Sevgili Mine, bu yazıyı sana gerçek olduğum için ve olduğun için yazıyorum. Sana gönderdiğim her parça sonsuza kadar senindir. Seni tanımadan seven Ali. Kulağım reis!
Devam devam. Ben soruyorum şimdi.
Sen soruyorsun.
<laughs> Evet. <clears throat> Şimdi senin için de çok önemli bir sorun var. Bu da benim için çok önemli bir tarih. TV8'in ilk dizisi Home Office hangi yılda yayınlanmıştır? Ekran hayatına yalnızca 3 hafta devam edebilen Home Office benim de içinde yer aldığım bir televizyon dizisiydi. Televizyon dizisi demeye de bin şahit istiyor. 3 bölüm ne ya?
Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2,
Ha, bok ye.
2015.
2014.
Nasıl 2014 lan?
2014 lan.
2014'ün hangi ayı?
Hatırlamıyorum.
Sen ben 2014'te program sunarken senin dizin yayında değildi.
Yayına girdi. Senin programın kalktı, benim dizim yayına girdi.
Lan benim program TV8'de mi yayınlanıyordu?
Ne fark eder lan? Denk geldi tarihsel olarak yani. Sen gittin, boşluğunu ben doldurdum demiyorum.
Hayır, Ekim'de, Eylül, Kasım, Aralık. O Kasım ya da Aralık'ta mı girdi senin dizin?
Evet.
Sen nasıl tam tarihini bilmiyorsun?
Ne bileyim.
Bakarım şimdi internetten.
Bak.
Home Office yazar mısın Osman? Home Office yaz sadece. Home Office TV8.
Home Office ama home değil. Home Office.
Aynen, direkt Home Office.
Ay, çok iyi şaka. Aynen. 3 bölüm çok bayağı iyiydik ya. Ona koyayım. Takside girmeye yeltenemedik bile.
3 bölüm yine
3 bölüm ne ya?
25 Aralık 2014.
Bam!
Son. Yayından kaldırılmış.
bir de kaldırılmış.
Yani 3 hafta öncesine git, o zaman da yayına girmişti işte.
Kasım. Tamam, Kasım, Aralık.
Heh.
Okey tamam, ben yine yakın tarih bilmişim abi.
Ne fark eder baba? Kaybetti.
Senin gibi 0707 diye götümden atmadım yani.
3-1.
Abla bugün kaçıncı video biliyor musun?
73.
Evet be.
Ha, bilemeyeceğim sandın değil mi?
Dile kolay. Salak. Dün çünkü dedim sana 72'yi çektik, 73 yarın diye. Sevgili arkadaşlar, hatırlatmakta fayda var ekranları başına bizi izlemek için yeni geçen bebişler için. Ben eski Late Night Show sahibi Ali Biçim. Yanımda görmüş olduğunuz yeryüzünde binlerce benzeri olan arkadaş da namı değer partnerim eski çocuk yıldız Mesut Car Tomar'la birlikte bugün uzun bir aradan sonra çekmeyi düşündüğümüz, ekiple birlikte analiz ettiğimiz, bunun için 10 gün kalkanda erkek erkeğe vakit geçirdiğimiz bir fikrin üzerine buradayız. Bugünkü fikrimizden önce
Bugünkü Fikrimizden önce bugünkü cismine gelelim.
Bak şimdi niye öyle aşağılayıcı bakıyorsun?
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Niye?
Neden?
Nasıl neden?
Ne gerek vardı?
Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz benim yaşım 33, harikulade bir yaş.
Ve birisi sana sokakta şey der diye korkmuyor musun? Amca amca götünün kılı pişmaniye olmuş.
Şimdi
Hala üstüne giydiğin tişörte bak.
haklısın, hakkaniyetli bir davranış biliyorum ama eğer birisi bana bu yaşta amca diyorsa ya onu döverim.
Ya şiddet hiçbir zaman, şiddet hiçbir zaman yanında olduğumuz bir...
Bak onu döverim. Kesinlikle. Kesinlikle şiddete karşıyız ama bunu şöyle izah edebilirim kendimi. Soner senin de suallerin, Ertan senin de.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, ne diyorsun?
Abi rezalet diyorum, başka bir şey demiyorum.
Rezalet mi? Ben uzun bir süredir siyah giydiğim için artık dedim ki en azından evde ve videolarda, evde tabii ki daha rengarenk kimliğimi insanlara gösterebilirim. Ve videolarda kendi seçtiğim rengarenk koleksiyonlardan toparladığım, tabii ki parasını verip irsaliyesini aldığım şeyleri videolarda giymeye başlayacağım. Uzun bir aradan sonra blue jean, üzerimde bir Tommy Hilfiger denilen Looney Tunes işbirliğiyle bir iş. Tabii bir yandan da şöyle terliklerim var.
Ayağında
Bu Mark Zuckerberg'in giydiği ilk terlik arkadaşlar. O sıradan senin evdeki tuvalet terliği değil yani.
önümüzde neden iki tane mutfak tahtası var?
Evet.
Anlat hadi.
Bunu ben anlatamam. Tabii ki 73. videomuzun olmasına ilişkin tabii ki bugünün içeriğinde sen anlatacaksın. Bu üzerinde Google yazan şeyler nedir?
Bir gösterir misin abi? Biz göremiyoruz şu an. Teşekkür ederiz.
Neye benziyor?
Alçıpana benziyor. Bu nedir abi?
Bu bizim hakkımızda, yanlış mıyım Ertan? Bugüne kadar yapılan en ilginç aramaları barındıran bir Google ekranı. Mesela burada şey gibi bir arama olmadığına eminiz değil mi? Ali Biçim Show 14. bölüm.
Ha, ya da kördüğüm 45. bölüm. Burada yoktur çünkü öyle birisi aratmamıştır. Çünkü öyle bir şey olmamıştır. Kim başlıyor?
Vallahi 1 liram var mı ya? Ben kazımaya başlayacağım şimdi de.
Mesut misafir sayılır, o başlasın.
Mesut.
Ben misafir mi sayılırım?
O zaman ben Mesut'unkini kaldırıyorum. Ananın nikahı ya. Abi ya.
Oo!
Bak korkuyorum diyorum ya. Allah Allah. Acizliğe bak. Gözümde VR gözlük. Korkuyorum diyor. Neredeyim ben?
Baba içeri gir. Beni dinle. Kimse başka komut vermesin. Yavaş bak yavaş.
Aa!
Yavaş, panik yapma. Elindeki controller senin elin gibi düşün.
Bir tane bastın sadece.
Ve tetiğe bas. Tetiğe. Heh, tamam. Gözlüğü sakın çıkarma. Gözlüğü sakın çıkarma. Asansöre bin.
Ananı Al şunları.
İçeri gir. <laughs> Asansöre bin.
Al şunları. Al şunları.
Asansöre çıkarma, çıkarma.
Hayır. Hayır abi. Ben örümcekli örümcekli oynayamam ya. Hayır.
Hayır hayır ya, devam edeceksin ha.
Oğlum korkunç.
Abi.
Beni gökyüzüne çıkartacaksınız ya.
Çıkacaksın. İki tane örümcek atlayacaksın ya.
Abi öldüremiyorum. Korkuyorum. Korkuyorum. Araknofobiya korkuyorum. Korkuyorum.
Araknafobia örümcek fobisidir.
Fobia örümcek fobisidir. Dokunduğun yer sivisoten lobisidir.
İki tane örümcek, iki tane
Kuralların altına gideceksin ilk odaya.
Sana diyor.
2 adet rakamını görüp geri döneceksin. Ya adam görmüyor.
<laughs>
Yetmiyor. 10 saniyen var. İlerle. Git. Git. Defol. Kuralların altına git. İlerle. Gel. Rakamlarını gör. Gör Bak. Kaç, kaç, kaç.
Sıçtım abi. Sıçtım.
Sor.
Geçirdiğim en saçma gece.
Geçirdiğin en saçma gece.
Evet.
Tarih olarak mı? Şu olay olarak söyle.
Olay olarak.
Tamam. Ne? Leyla ile Mecnun yayından kalkması ne ya?
Hayır lan, uyuyakaldım. Yakın zaman yazmışım ya. Uyuyakaldım ya oğlum.
Abi cezaevine girdiği gece uyuyakaldığı geceden daha önemsiz olabilir mi ya?
Girdiği gece değil.
Da girecektin yani.
Girecektim de yani o gece. Bu gece. Bu gece. Bir başka gece. Yaşın yetmez. Seni TRT1'in ofisinde.
<laughs>
<laughs> Uyuyakaldığım gece.
Ya senin için uyuyakaldığın gece gerçekten bu anından daha mı garip?
Hayır, uyuyakaldığım gece çok sevdiğim ve çok hoşlandığım bir arkadaşımın, kız arkadaşımın bir mekanda otururken başka insanların sözlü çok tatlı tacizlerine uğrayarak mekan değiştirdikten sonra kendi aramızdaki muhabbet çok saçma bir yere evrildi.
Sonra bitirelim. Nasıl uyuyakaldın?
Ben de Mesut abla çok iyi bilir. Çok saçma muhabbetler dinlediğimde sistemi kapatırım. Ben aynı Christopher Nolan, David Nolan kardeşler gibi çok ciddi bir uykusuzluk problemi yaşıyorum. <laughs> Burak gülme, yaşıyorum çünkü.
<laughs> Uykusuzluğu kimlere mal ediyor görüyorsun değil mi?
Hayır, ben de kendileri gibi yani. Belli bir yerden sonra sistemi kapattım. Gece 2:45 zamanında garson kardeş geldi. Beni kolumdan sirkerek dedi ki Ali Bey 1, Ali Bey 2, Ali Bey 3 artık kapatıyoruz. Kalktığımda mekanda 50'lik bira bardakları ovalanıyordu. Masalar siliniyordu ve karşımda hoşlandığım kız artık yoktu. Kendisi beni uyandırmaya çalışmış eterle, morfinle. Fakat ben uyanmamışım. Peki garson kardeşler, siz uyandırmaya çalıştınız mı? Evet Ali Bey, biz de sizi uyandırmaya hatta yatırıp çalıştık fakat oralı olmadınız. Sadece sevgili mekanın garson kardeşlerimiz dedi ki Ali Bey dedi, arada dedi uyandığınızda çok saçma bir ses çıkartıyordunuz. Ne dedim? Kendileri dedi. Dedim o bir saçma ses değil, o bir bizim walkie talkie, o bizim frekansımız, bunu hiçbir zaman unutmayalım. O yüzden o benim çok geçirdiğim en saçma gecelerden bir tanesiydi. Bir yandan ismini vermediğim arkadaşıma da sitem ediyorum. Yani beni niye orada bırakıyorsun öyle ya? Ya yatırırsalardı?
Ey! Allah Allah. Celle Celaluhu. Aç bakayım.
Abi delireceğim.
Ne?
Delireceğim. Sap. Geç lan geç geç.
Ben bir iki bir şey duydum reis. Yol vermiş.
Aa.
Ama belli değil miydi abla zaten ya?
Twitch'in adamı olmuş. Kapalı kapılar ardında Jeff Bezos'la gözlüklerinin camı buğulanana kadar ter atmış.
Şu. Şu.
Bu mu bu mu?
Açsana şunu. O ilk dokundun.
Right or left?
İlk.
Fly me to the moon. Let me see you on your stars.
Oğlum tüküreceğim şimdi kafana. Atsana şunu.
Özür dilerim.
Hayır o değil. O değil. Dur oğlum.
Bu mu bu mu?
Tablonun durduğu yer.
Tablo kim lan?
Pablo Picasso koyayım. Onun durduğu yer işte. Birinden parayla aldım o espriyi. Kusura bakma ya.
Sen ne utanmaz bir adamsın.
Ne 1000 lira falan o espri. Hadi aç şunu.
Sen böyle şakalar mı yapıyorsun?
Aç şunu. Güzel sor be.
<laughs> Kardeşim için özel bir anı mahvettim. Yürekleri dağılacak bir cümle.
Kardeşim için özel bir anı mahvettim. Hangi anı?
Ben ne bileyim hangi anı.
Onun özel bir anını mı? Kendi özel bir anım mı?
İkinize de birbiriniz için. Kendi anını mahvetmeni bana niye sorayım ben sana?
Kardeşimdir, canımdır, ciğerimdir. Özel bir anımı onun için mahvetmişimdir.
Yok, tam tersi.
Senin sorularında bugün mantık hatası var.
Kardeşin için özel olan bir anı mahvettiniz mi hiç?
Bağırma.
Nasıl bir soy bu ya?
Bir şey diyeyim, ben hala anlamadım. Senin istediğin soruyu anlamadım.
Dur bir dakika dur, sakin ol.
Abin var değil mi? Abin kim? Ali Biçim.
Evet. Evet.
Ali Biçim değil mi? Hopa şina şina na şina Ali Biçim. Sen kimsin Eda? Kolay gelsin. Eda Biçim. Abin için özel bir anı mahvettim mi? Atıyorum şovunun ilk günü trafikte kaldım ve beraber onunla izleyemedim.
Abim için okey, okey, hay, okey.
Ulan bu örneği vereceksin. Ne salağı anlatır gibi anlatıyorsun. Zaten böyle bir soru soruyorsan soruyu sorduktan sonra atıyorum böyle bir an oldu bilmem ne deyip bizi yarışmaya davet edeceksin.
Sizin yerinize yalandan cevabını da ben veriyorum ya.
Yarışmaya davet edeceksin. Neymiş?
Ha,
Yapmadım.
Ben de yapmadım.
davete bak. Davetimin üstüne işediler. Yapmadım. Ne güzel.
Yapmadım. Kimse kimsenin özel bir anını mahvetmedi. Öyle bir şey olsa söylerim.
Aynen öyle.
Niye yalan söyleyeyim ki?
Aa bir dakika, bir dakika, sen şu an yalan söylüyorsun.
Niye bu kadar yaygara kopardın o zaman soru için?
Nasıl yani?
Benim geçen sene mezuniyetimde o sırada ben abimle telefonda konuşuyorum bir yandan. Abim de uzakta, ben de. Ondan sonra bu bana böyle salak saçma bağırmaya başladı. Biz birbirimizi bulamıyorduk o an çünkü...
Ha değil mi? Mezuniyette 1 lira istiyordum herkesten.
Hayır bak, aşırı derecede kalabalıktı, ben onları bulamıyordum. Onlar da beni bulamıyordu. Bana telefonda böyle bir kaydı, bağırdı. Yani tamamen mahvetme değildi de yani ona yaklaşmıştı.
Hayır.
Ama böyle bir şey yapmaması lazım.
Hayır. O...
Rezillik mesela. Bir kere hayatında mezun oluyorsun üniversiteden ve
Hayır.
He, körükle bir kere mezun oluyorsun.
seni bulamadığı için ağzına sıçıyor orada. Ne yani?
Hayır, şöyle bir şey. İstanbul Üniversitesi'nin mezuniyet balosunun ya da mezuniyet gününün olduğu gün mahşer yeri gibi kalabalıktı. Ben de diyorum ki yanımızdan ayrılma çünkü kapsül gibi koparsan bir daha bulamayız birbirimizi. Fotoğraf çekileceğiz, annemle babam orada, yaşlı insanlar falan filan vesaire derken Eda'yı bulamadık ve bir anda orada kol bastı çalmaya başladı.
Ne kadar güzel.
İstanbul Üniversitesi'nin ortasında kol bastı çalıyor.
Oynadınız mı?
Hayvan gibi ha, böyle arıyorum Eda'yı anasını satayım. Ondan sonra Eda'yı bulamayınca Eda da normal açtı telefonu. Kızım neredesin? İşte alandayım diyor bana. Ya kızım hangi alan, hangi bilmem ne, arazi, parsel, ada pafta derken ben çıldırdım.
Mahvettin o anı.
Ben zaten sinirli bir insanım Soner.
Kars'ta oturduğum mahallenin adı neydi? Senin de benle yan yana geldiğin, saatler geçirdiğimiz mahalle.
Yusuf Paşa. Ne? Eski sosyete mahallesi yazmış ya.
Aa niye? Çünkü bir tane Karslı abiyle oturduğumuzda sen o mahalleyi söylediğinde siz eski sosyetedensiniz falan filan.
Bak tanımadığı bir tane Karslı abinin lafına itimat ediyor. Ben videoda belki 100 kere dedim ki burası Yusuf Paşa mahallesi. Bir kere dinlemedin mi beni amına koyayım?
Tamam da senin babanın orada Kars'ta işte nerelisin vesaire falan filan dediğinde sen de mahallenin ismini söyledin. Ha siz eski sosyetiklerdensiniz dedi. O yüzden benim aklımda eski sosyete mahallesi diye kaldı.
Nasıl bir çözüm istiyor ki şu an? Nasıl yardımcı olayım buna?
Ama doğru bir şey.
Abicim bana gelişi bu a**ına koyayım.
Ağır Milli Eğitim Müdürü.
Yok yok böyle bir cevap kabul etmiyorum. Hey ho, hey ho.
Ben soruyorum şimdi.
Yine bilemedi. Kaç kaç oldu şu an?
4. Geliyor sorun.
Gelsin.
Sevgilisi olan birinden hoşlandım mı?
Ne zaman?
Every time.
Yani yazmama gerek var mı ya? Sihirli kelimeleri söyleyince zaten açılacak. Evet.
Evet yazdın mı?
Halk bile yazmıştır şu an çoktan buraya. Belki YouTube kendisi otomatik yazmıştır.
Hayır bir şey diyeceğim. Nereden biliyorsun?
İlla ki yapmışsındır sen, kansızın birisin.
Hayır, bunun kansızlıkla alakası yok. Sen hiç mi sevgilisi olan birinden hoşlanmadın?
Hayır. Kazandım.
Tamam dur, ben senden o zaman şöyle bir şey istiyorum.
Heh.
Son soru.
Bilen kazansın.
Bilen kazansın.
Abi ya hadi artık ya.
Hadi hadi hadi. Son soru bilen kazansın.
Hep böyle yapıyor ya.
Hadi hadi ne olur ne olur.
Yok istemiyorum ya.
Sevgili izleyiciler ne olur ya.
Bak şöyle bir şey yapalım. Biz bir soru soralım size.
Aynen.
Bilen kazansın. Cem Yılmaz'ın oynadığı film sayısı kaçtır?
Oynadığı.
Oynadı. Ufacık da olsa, FGR de olsa olduğu film sayısı kaçtır?
Öyle bir film var. FGR oldu.
Reklam filmleri de dahil.
Ha.
Hayır be.
Son 5 saniye.
Bir dakika.
Tamam ben yazdım. <clears throat>
Son 3.
Hayır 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 hayır.
Son 2.
2 1 Bitti
Hayır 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 hayır.
No more bets.
Dur dur.
bitti bitti bitti.
Hayır bir dakika dur. Dur dur.
No more bet please, thank you. No more bet.
Tamam hayır.
Hayır hayır hayır. Hayır ya.
Ağzına gir düveli senin ha.
<laughs>
Pamuk Prenses cücesi. Bir dakika dur.
Hayır bitti artık ya, bakamaz.
Tamam bitti bitti tamam bitti. Bitti. Kim bitti tamam.
Rakam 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 rakam. Rakam, son bir rakam yaz buraya hemen.
Dur görüyorum şimdi.
Hemen <laughs> hemen bir rakam yaz.
Buraya böyle bir şey ışınları.
Al bak gidiyor X ışınları. Uuu.
Tamam.
Rakam yaz rakam.
Tamam rakam ver kalemimi. Yaz.
Yazdım. 3, 2, 1. 19.
26.
Oh! Ne ya, hiçbir şey değişmedi. Zaten ben kazanmıştım.
Ben o 26'yı sayarım.
<laughs>
Bunu da burada var ya. Bunu var ya sallandırırım burada.
Hayır. Bir şey diyeceğim. Değişen bir şey yok ki. Ben kazanmıştım. Yine ben kazandım.
Bunlar uydurduğun rakam.
Kendi hakkımı yine ben aldım.
Gerçek bir Cem Yılmaz hayranıysan sayarsın. Gel sayalım lan.
Say lan. 15 tane say.
15 tane mi?
Aynı.
Saymayın şimdi.
Say, başlıyorum.
Hadi bakayım.
Ya söyle söyle bunları ya.
Dur oğlum dur yazıyorum.
45 dakika akacak ya.
Her şey çok güzel olacak.
1.
Kara komik. 1.
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Oğlum salak salak konuşma, gel daha yazıyorum.
Burada kaldım.